Ve sayın seyirciler, gündeme baktık. Gündemin sıcak başlıklarını ekranlarınıza taşıdık. Her zaman olduğu gibi Göksun Ünlü ile birlikteyiz. Niçin? Sosyal medya gündemine bakmak için tabii ki haftanın son iş gününde e, sosyal medya gündemi ne yönde ilerlemekte Göksun? Tabii öncelikle merhaba Göksun.
Evet, merhabalar.
<laughs>
Ee, Aslı Fransa e, sosyal medyanın gündeminden de düşmüyor Paris'teki saldırılar. Ee, sabah bir e, tren garında bir bomba ihbarı olayı vardı. Biraz önce bültenimizde verdik, bir rehine e, durum vardı.
Evet, evet, evet.
Öyle bir haber geldi. E, ama başka bir gündem konusu var. Papa'nın dünkü açıklamaları var.
Evet, evet.
Ona bakacağız. Bir başka açıklama Alain Greish'in açıklamaları. E, onlar var sosyal medyanın gündeminde. K P S S ile ilgili haberlere bakacağız. Teknoloji dünyasından Google'dan bir haberimiz var ve e, sinema dünyasının prestij ödülleri Oscar'la ilgili bir haberimiz var. Onunla bitireceğiz sosyal medya gündemimizi.
Hemen izleyelim.
Türkiye'den ve dünyadan sosyal medya gelişmeleriyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, sosyal medyanın gündeminde Fransa var. Fransa düşmüyor sosyal medyanın gündeminden. Ancak sosyal medyanın gündeminde dün ve bugün Papa'nın açıklamaları vardı. Papa, Papa Francis Asya ziyareti öncesinde e, açıklamalarda bulundu. Katolik e, dünyasının ruhani lideri e, Charlie Hebdo saldırılarıyla ilgili e, bu saldırıların e, insanların inançlarına hakaret boyutuna ve alay boyutuna ulaşmaması gerektiğini, burada sınırlı olması gerektiğini söyledi. E, daha da ileri gitti, biraz daha artırdı dozu. Anneme küfrederseniz yumruğu yersiniz şeklinde bir açıklama yaptı Papa. E, bu açıklamalar çok konuşuldu sosyal medyada ve e, Fransa'da da e, çok konuşuldu. E, Papa'dan şok sözler şeklinde ifadelerle verildi e, bu açıklamalar. Konuyla ilgili de sosyal medyada iki yüz binin üzerinde paylaşım yapılmış. Halen de devam ediyor paylaşımlar. E, Fransa'yı şaşırtan bir başka açıklamaya bakalım hemen. Bir başka açıklama daha vardı. O da e, Alain Greish'in açıklamalarıydı. Fransa'nın saygın yayın organlarından Le Monde Diplomatique'ün e, yayın yönetmeni Alain Gresh ve e, ben Charlie, Charlie Hebdo değilim çünkü onlar İslamofobik şeklinde bir açıklama yaptı. E, bunun nedenini de peygamber karikatürü yayınlamanın sorumsuzluk olduğunu dile getirdi ve bu şekilde ifade etti bir röportajında. Alain Greish'in açıklamaları da sosyal medyaya düştü ve e, yine çok konuşuldu sosyal medyada. Hemen sınırlarımıza dönelim. E, Türkiye'den bir haber verelim. Sosyal medyada yine çok konuşulan, gün içerisinde düştü haber. Ö S Y M bir açıklama yaptı. K P S S sınavlarıyla ilgili bir açıklama yaptı. iki bin on yılında kopya çekildiğine ilişkin iddialar vardı. Soruşturma sürüyordu. Ö S Y M Başkanı Ali Demir bununla ilgili bir açıklama yaptı ve e, bu araştırmaların, incelemelerin iki bin on öncesi sınavlara ve sonra sınavlara da daha dikkatli süreceğini açıkladı. E, Ö S Y M haberleri de, K P S S haberleri de çok paylaşılmış yine sosyal medyada. E, konuyla ilgili on bine yakın ileti paylaşım sosyal medyada. Hemen teknoloji dünyasına geçelim. Teknoloji tutkunları için bir haber verelim. Google büyük umutlarla ürettiği Google Glass gözlüğünü sonlandırdı. Üretimini durdurdu. Büyük umutlarla çıkarmıştı bu gözlüğü. bin beş yüz dolar civarında bir ücrete satılıyordu bu gözlük. Ancak Google umduğunu bulamadı diyoruz Google Glass'tan. Google Glass'ı geliştiren Google X birimini de başka bir birime kaydırdı ve yeni üretimler yapılacağını duyurdu. Yeni teknolojiler ürettiğini duyurdu bu ekibin. Google Glass'la da ilgili teknoloji takipçileri tarafından çok fazla paylaşım yapılmış. Gün içerisinde elli bine yakın paylaşım yapılmış. Hemen e, sinema dünyasına, beyaz perdeye dönelim. Sinema dünyasının en prestijli ödüllerinden sayılan Oscar adayları açıklandı. Dün akşam açıklandı. E, seksen yedincisi düzenlenecek Oscar ödüllerinin e, Büyük Budapeşte Oteli ve Birdman filmleri dokuzar dalda e, Oscar'a aday gösterildi. Ayrıca ünlü yıldız Meryl Streep de tekrar Oscar adayı olarak gösterildi. Dün açıklanan Oscar adaylarında. Oscar adayları da sosyal medyanın gündemine oturdu. üç yüz binin üzerinde paylaşım yapılmış Oscar'la ilgili de biz de ödülleri merakla bekliyoruz diyoruz ve sosyal medya gündemini tamamlıyoruz. Biz pazartesi günü hafta başında yeniden burada olacağız. Söz şimdi yeniden haber hattında Aslı Noyan'da.
Göksun, galiba Paris saldırıları uzun süre daha e, yansımalarıyla birlikte sosyal medya gündeminden de düşmeyecek gibi görünüyor. Ne kadar farklı ayrıntılardan da bahsetsek Paris saldırıları sanıyoruz gündemi belirlemeye devam edecek. Sen ne dersin?
Evet, bizce de. Yani sosyal medyadan da düşmüyor haliyle, haber gündeminde yerini korudukça.
Teşekkür ediyoruz Göksun.
Biz teşekkür ederiz.
Pazartesi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.